Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Sasa'ya bir bakalım arkadaşlar. Hafta sonu bir güzel güzel rahat rahat inceleyelim şöyle. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar bu hafta boyu şöyle bir sisteme geçmiştik. Ee, tek video atıyordum. Şurada gördüğümüz hisseler oluyordu. İçerisinde burada sağ ekranda gördüğünüz hisseler. Şöyle görünmüyorsa diye açayım hatta. Bu hisselere bakıyorduk, ediyorduk. Her gün aynı video çerçevesinde Sasa'da direktman bunların başında geliyordu. Zaten en çok şu anda istenen, edilen, merak edilen hisselerden birisi olduğu için direktman dahildi yani. Ee, bakalım bu hafta nasıl olacak? Yani aynı şekilde devam da edebilir. Şimdi Ramazan'ın girmesi, iftar saati vesaire derken e, epey karışmaya başladı o iş. Zamanlamayı tutturma açısından. Şimdi tek seferde yapıp yollayınca bu sefer çok daha kolaylaşıyor bir anda. Öteki türlü işte <laughs> biraz zamanlama konusunda arıza yaşayabiliyoruz yani. Ee, özellikle ben kendi adıma söylüyorum bunu. Bakalım bu hafta da öyle olur mu, öyle devam eder mi? Biraz benim kendi olaylarıma da bağlı. Yani en kötü yine her gün geliyor arkadaşlar. En kötü yine her gün bakıyoruz. Ayrı video şeklinde olmuyor sadece. O günün özeti dediğim kısımda önce endeksi anlatıyorduk zaten. Ondan sonrasında Sasa'nın kendisi. Ondan sonra öteki hisseler vesaire vesaire şeklinde. Şimdi hazır fırsat bulmuşken hafta sonu şöyle bir inceleyelim. Özlemiş bizi Sasa, bir bakalım. Arkadaşlar burada çok güzel bir trendimiz vardı bakın. Bu trendin güzel olma sebebi neydi? Bu trendin güzel olma sebebi şurada hissenin en yüksek değerine ulaştıktan sonra sert bir satışla düzeltmeye yer burasıydı. Zaten burayı da o tarihte söylemiştik hatırlarsanız. otuz iki buçuk otuz dört arası dönüş bekliyorum diye söylemiştim. O tarihte otuz dört sıfır altıdan dönüş gelmişti. Şimdi buradan başlayan bir trend, ardından buradaki nokta, temas noktası şu çok sevdiğimiz otuz sekiz arkadaşlar. otuz sekiz otuz sekiz yirmi kabaca o aralık. Buradan tekrardan bir bölge. Buranın sebebi de neydi? yirmi iki Mart, yirmi üç Mart o borsanın e, değişik hisler yaşattığı iki gün bizlere. <laughs> Şimdi bu ikisinden olduğu için burası iki büyük düşüş. İki büyük düşüşten gelen bir trend burası. Aynı zamanda bir nevi burada flama gibi de bir hareket olmuş oluyor böyle olduğu için. Yani flama güzel bir formasyondur. Boğa formasyonudur zaten. Ha, endeksimizin durumu ne derece boğada olup olmadığı biraz tartışılır konumda tabii şu an. O konuda da endeks hakkında ayrı bir video hazırladım arkadaşlar. Siz bunu izlerken kanalda zaten vardır o.
Ona da bakabilirsiniz endeks hakkında. Ne düşünmeliyiz, nereler tehlikeli, nereler iyi, güzel, hoş şeklinde. Şimdi buradaki bu trendten şuradan artık biraz dönüş görebiliriz diye söylemiştik. Çünkü hani söylediğimiz bir şey var başka videolarda da vesairede. İkili destek diye söylediğim bir şey vardır arkadaşlar. İki destek alanı yan yana beraber tam böyle kesiştiği yere hisseler gelmeyi çok severler. Aynı şekilde dirençte de bu durum vardır. Yani şurada mesela bir yatay var. Tam bu bölgede yatayla beraber bir de burada güzel bir trendimiz var. Burası ikili destek alanı. Buradan o yüzden buraya geldikten sonra kuvvetli bir şekilde hacim girmesi, alım olması çok normaldi. Zaten tavan yapmıştı o gün hatırlayacak olursanız. Böyle bir durumu beklediğimi söylemiştim yani orada. Şuralardan artık bir şeyler görebiliriz diye. Bilhassa ya direkt ben aslında bakarsanız öyle de oldu. Oradan peki ne yaptık? Şimdi geldik gittik. Ee, bir gün tavan, ondan sonrasında yine bayağı bir gitti etti. Şu kırk dokuza erişemeden yine satış geldi arkadaşlar. Şurada. Bu trendi rahat rahat kırmadı. Üzerine mum atsa da bayağı kapatsa da e, açılıştan biraz da kaynaklı bir şey o. Olmadı. Yine bu da gol olmadı. Aşağı doğru yeniden basıyorlar. Şurada sıkışma sürüyor. Dikkat ediyorsanız. Şu aralıkta sıkışma sürüyor. Bunun bitişi Mayıs'ın ilk haftasına falan denk geliyor ama o kadara kalır mı ondan çok emin değilim. Niye emin değilim? Sıkışmalar da hep söylediğim şeydir. Tarihin sonuna kadar genelde gittiğini görmeyiz. Hop, ne almışız? Şundan ver bakayım. Çünkü oralarda aralık çok geniş, e, daralıyor artık. Mesela bakın iki hafta sonrası sadece. Nisan yirmi sekiz. Burada bile yüzde dört buçuk falan bir alan kalıyor şurada hareket alanı. Yani öyle bir daralma ki bir yerden sonra biri üflese, biri öksürse zaten yukarı aşağı bir yere kırıyor oluyor arkadaşlar. Böyle bir durum olduğundan dolayı genellikle sonuna kadar görmeyiz. Gördüğümüzde bazı eşek sıpaları vardır. Şöyle hub gibi bakın. <laughs> Şuraya kadar gelip edip illa minicik aralığa gelip ondan sonra aşağı kıran böyle basiretsiz bir arkadaş var. Yani çok sık görmediğimiz bir şeydir. Kaldı ki sık görmeyi de zaten istemeyeceğimiz bir şeydir. Çok uyuzdur arkadaşlar. Gıcık eder insanı. Yani o daralma illa böyle illa dibine kadar sıyırayım edeyim kafası. Yani temas, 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 temas bir yerden bir yere kırması lazım yani belli bir noktadan sonra. Şimdi destek bölgemiz, yani şu trendi ben seviyorum. Bu trend kırılmadıkça Sasa ile alakalı bir yön değişikliği olacağını şu anda çok düşünmüyorum. Bunun sebepleri zaten şu iki noktanın çok güzel olması. Burada üçüncü defa çok güzel uyulmuş olması. Burada artık üst taraf şuradaki trend kuvvetli bir trend halinde zaten. Neden? Yani kaç? iki, üç, dört, dört, beş sayalım şurada. Hadi burada oluşturuyor diyelim. iki, üç, dört, beş, altı. Burada da altı. altı defa test etmiş, kıramamış. Şimdi böyle olduğu için o dönemde formasyon durumu da iptal olmuştu zaten. Onun üzerine bu satış gelmişti.
Ee, burada o son denemede olmayınca ha, bu artık o formasyon durumundan çıktı diye de söylemiştik zaten. Aşağı doğru çekilme olabilir diye. Ha, biraz fazla oldu. Şuradan dönüp ben tekrar dener belki diye düşünmüştüm. Biçimsiz bir üçlü formasyon konumuna girmek için. Hayır, formasyonu iptal etti. Endeksinde su koymasıyla yani e, aşağı doğru taşı desteğimize çekildik ve burası güzel bir yer olmayı sürdürüyor. Bunun denk geldiği yerler mesela örnek veriyorum yarın kapanış için kırk iki yetmiş altı. Bunun üzerinde kapattığı sürece korkacak bir durum görmüyorum Sasa için. Ondan öncesinde kırk üç altmış ikide bir destek var. kırk üçün kendisinde bir destek var. Hatta kırk üç altmış iki ile kırk üçün arası komple destek kuşağı gibi bir yer arkadaşlar. Oralardan her yerden dönebiliyor yani. Şöyle bir baktığımızda. O yüzden önünde güzel destekler de var. Tamam, satış yemiş. Buradaki Fibo'nun üzerinde kapanmamış kırk beş kırk altıda. Ama böyle büyük bir olumsuzluk vesaire durum yok. İdeal giriş yeri şurasıydı zaten. Ee, tekrardan buraya çekildikten sonra, şurayı kırmadıktan sonra yine kârda olur zaten. Öyle bakınca da. Ya da buradan vermediysen etmediysen en tepeden olmaz. Olmadı etmedi diyelim yani. Bir arıza yok ya arkadaşlar. Yani bakıyorum şöyle. Bakın ortalamalarımızı falan da açalım. Burada dört saatlik değil de günlüğü açmak istiyorum ben. Bakın günlükte elli günlük mumumuz yani ortalamamızın geldiği ettiği yer şuradaki trendi destekleyici, bakın görüyor musunuz? Resmen teğet geçiyor. Şuraya yaklaşıyor. Görüyor musunuz? Sanki çevirebilsek böyle üst üste gelecekler neredeyse. Bunun buraya gelmesini etmesini bekliyor olabilir. Şimdi gün geçtikçe buranın üzerinde kapandıkça bu yukarıya doğru geliyor en nihayetinde. Şu aralık bakın şöyle gösterirsem daraldığını görebiliyorsunuz zaten buradaki uzaklığın şu çizgiyle, trend ile. Buradaki ortalama çizgisinin uzaklığını. Yani günlükte şurada bir doji bırakmış. Bu birazcık tırstırıcı aslında ama çok şaşılası bir durum vesaire de değil. Çünkü zaten dirençten satış yemiş diye yorumunu yapabiliyoruz, anlatabiliyoruz. Günlükte iki gündür bakın Hako'yu yeşile yakmış. R S I ellinin üzerinde şu an altına vesaire girmemiş etmemiş. Şu elli günlük günlük grafikteki elli günlük ortalama alttan bu bizim güzel dediğimiz trendi destekliyor. Burası kırılırsa zaten bayağı bir yön tayini demektir. Yani şu aşağılara yeniden işte nedir kırk yetmişlere ne bileyim otuz sekizlere falan bakmaya etmeye başlayabiliriz böyle bir durum olursa. Şu an öyle bir tehlike yok. Bu ikili alan kırılmadıkça Sasa'da çok korkacak bir durum görmüyorum. Zikzak yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Yani şuradan bakın hop bir, hop iki, üç. Buradan gelmeden bir, biraz daha denemiş etmiş burada. Hop burada dört, beş. Şimdi buraya bir yere tekrar gelirse ederse altı. Ondan sonra artık yukarıya doğru falan. Yani bu desteği de aşağı kırmadıkça yukarı hareket beklersiniz doğal olarak.
Mevzuhal bu. Yani şurayı kırmadıkça hiçbir arıza sıkıntı görmüyorum ben. kırk iki yetmişin altında kapanmadıkça kabaca Sasa'da bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ha nedir? Direnç bölgeleri de ilk olarak kırk beş kırk altıdaki Fibo. Ama asıl artık burası iyice daraldığı için mesela şu an tepeden dibe mesafe ne kadar? Bir tavanlık mesafe kalmış. Bakın görüyor musunuz? Daralma böyle bir şey işte. Yani şurada bakacak olsak bir Nisan'da bir ay önce işte iki hafta önce iki katı. Bu daralma dediğimiz şey bu. Hareket beklememizin sebebi de o oluyor daralma sürdükçe. Hep söylediğim şeydir. Zamanlama çok önemli. Giriş yerlerinde zamanlama vesaire diye. Kısacılar için söylüyorum bunu. Mesela Hub'da, İttifak'ta vesaire bu, bu tarz hisselerimizde bunun önemli olduğunu çok gördük. Çok şahit olduk yani. Şimdi şuradan falan gireceğine buradaki sıkışmanın bittiği yerden oyuna dahil olursan o zaman en tatlı ekmeği de sen yersin. En hızlı da sen yersin. E, fırından pideyi hızlı alırsın diyelim arkadaşlar. Sasa'daki durum da aslında bu. Şuranın altına kırmadıkça korkacak bir durum yok. Kırarsa o zaman birazcık e, yön değişikliği olur diye sıkıntı olduğunu söyleyebiliriz. En azından kısa vade için. Durum bu. Ee, benim gördüğüm bu. Zaten her gün yorumunu yapacağım yine arkadaşlar. İster ayrı video ile olur, ister günün özeti adı altında olur. Ee, hepsine bakıyoruz yani bu hisselerin. Mevzu bu. Böyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar, iyi pazarlar diliyorum arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere diyelim.